Adım Erkan Kütük. Doğuştan mitral kapak yetmezliği hastasıyım. Hastalığımı 19 yaşında öğrendim. 34 yaşındayım. Evliyim, iki çocuğum var. Rutin kontrolüme gittiğimde bu sefer kapağımın tamamen bozulduğu, acil ameliyat olmam gerektiği söylendi. Ve açık kalp ameliyatı yapmak istediler. Tabii bunu duyar duymaz ben karşı çıktım. Ameliyat olmamaya bile düşünüyordum. İnternetten kapakla ilgili ameliyatları araştırdığımda sağ koltuk altından yapılabildiğini öğrendim. Burada da hocam Mahmut Hoca'ya ulaşabildim. Ve geldim, görüşmekten sonra 2 gün içerisinde ameliyat kararı aldım. 24 Kasım'da ameliyat oldum. Allah'a şükür ameliyat düzgün geçti. Şu an kapak tamiri oldum. Sıfır kaçakla ameliyat bitti. Bir haftadır ameliyat olalı. Şu anda da işte kontrole geldim. Hastalara buradan Mahmut Hoca'ya ulaşmalarını dilerim. Kesinlikle açık kalp ameliyatından çok çok iyi, rahat geçirilebilen bir ameliyat. Buradan da Mahmut Bey ve ekibi Ahmet Hoca ile birlikte hepsine çok teşekkür ederim.